Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bilgisayarın tarihinden ve geleceğinden bahsedeceğiz. Hayatımızın her alanında yer alan bu harika teknolojinin nereden geldiğini ve nereye gittiğini anlamak, hem geçmişimizi hem de geleceğimizi daha iyi kavramamızı sağlayacak. İlk değineceğimiz konu, bilgisayarın kökenleri. Bilgisayarın tarihine bakmadan önce şunu anlamak gerekiyor. Bilgisayar dediğimiz şey aslında bilgiyi işleyen bir makinedir. Bu tanım bizi on yedinci yüzyıla kadar geri götürür. bir. Mekanik hesap makineleri. Bilgisayarın ilk adımları bin altı yüz kırk iki yılında Blaise Pascal tarafından geliştirilen Pascaline ile atıldı. Bu mekanik hesap makinesi toplama ve çıkarma gibi basit matematiksel işlemleri yapabiliyordu. iki. Charles Babbage ve analitik makine. on dokuzuncu yüzyılda Charles Babbage, modern bilgisayarın öncüsü olan analitik makineyi tasarladı. Ancak teknolojik sınırlar nedeniyle bu cihazı tam anlamıyla hayata geçiremedi. Analitik makine aslında bugünkü bilgisayarların temelini oluşturan çok sayıda konsepti barındırıyordu. üç. Ada Lovelace. Analitik makine için ilk algoritmayı yazan Ada Lovelace, dünyanın ilk programcısı olarak kabul edilir. Ada'nın matematiksel vizyonu, bilgisayarların sınırsız potansiyelini ilk fark edenlerden biri olmasını sağladı. Sonraki değineceğimiz konu ise elektronik bilgisayarların doğuşu. yirminci yüzyıl bilgisayarların dönüşümüne tanıklık etti. Mekanik makinelerden elektronik bilgisayarlara geçiş süreci teknolojinin çok hızlı ilerlemesine olanak tanıdı. bir. ENIAC. bin dokuz yüz kırk beş yılında geliştirilen ENIAC, tamamen elektronik ilk bilgisayar olarak tarihe geçti. Bu devasa makine dakikalar içinde karmaşık hesaplamalar yapabiliyordu. Ancak ENIAC hem büyüktü hem de çok fazla enerji, çok fazla enerji üretiyordu. iki. Transistör devrimi. bin dokuz yüz elliliğin sonunda transistörlerin icadı bilgisayarları daha küçük ve daha güçlü hale getirdi. Transistörler vakum tüpü teknolojisinin yerini alarak bilgisayarın hem maliyetini düşürdü hem de daha fazla kullanım alanı bulmasını sağladı. üç. Mikroçipler ve kişisel bilgisayarlar. bin dokuz yüz yetmişlerde mikroçip teknolojisi, kişisel bilgisayar devrimini başlattı. Apple ve I B M gibi şirketler bilgisayarı evlerimize kadar getirdi. bin dokuz yüz seksen birde I B M'in çıkardığı kişisel bilgisayar P C endüstriyi önemli bir noktaya taşıdı ve bilgisayarı kitlesel tüketim ürünü haline getirdi. Diğer bir konu ise bilgisayarın evrimi. Günümüzde bilgisayarlar sadece masaüstü cihazlarla sınırlı değil. Dizüstü bilgisayarlar, akıllı telefonlar ve bulut tabanlı sistemler hayatımızı kolaylaştırıyor.
Yapay zeka ve makine öğrenimi. Yapay zeka, bilgisayarların karmaşık problemleri çözmesini sağlıyor. Makine öğrenimi algoritmaları, sistemlerin öğrenmesine ve gelişmesine olanak tanıyor. Örneğin, otonom araçlar ve ses tanıma teknolojileri, yapay zekanın önemli uygulamalarından sadece birkaçı. iki. Bulut teknolojisi. Veri depolama ve işlem yapma artık internet üzerinden gerçekleşiyor. Bu da kullanıcılara her yerden erişim sağlıyor. Google Drive, Dropbox gibi hizmetler, bilginin daha hızlı ve etkili bir şekilde paylaşılmasına olanak tanıyor. üç. Kuantum bilgisayarlar. Kuantum bilgisayarlar, klasik bilgisayarların yapamadığı işlemleri inanılmaz hızda yapabiliyor. Kuantum hesaplama, şu anda karmaşık bilimsel problemleri çözmek ve şirketlerin lojistik planlamasını optimize etmek gibi alanlarda devrim yaratıyor. Peki, gelecekte bizi neler bekliyor? bir. Yapay zeka ve otomasyon. İş dünyasından günlük yaşamımıza kadar yapay zeka temelli sistemlerin etkisi daha da artacak. Robotlar rutin işleri üstlenirken insanlar yaratıcı ve stratejik alanlara yöneliyor olacak. iki. Holografik teknolojiler. Fiziksel ekranların yerini alacak holografik projeksiyonlar, insan-bilgisayar etkileşimini yeniden tanımlayabilir. Bu teknoloji sayesinde sanal toplantılar, gerçek bir masa etrafında buluşuyormuş gibi gerçekçi bir deneyim sunabilir. üç. Giyilebilir teknoloji. Saatler ve gözlükler gibi cihazlarla entegre olan bilgisayarlar, günlük yaşamımıza daha da entegre olacak. Akıllı giysiler, sağlık takibi ve veri analizi gibi alanlarda yaygınlaşabilir. dört. Biyobilgisayarlar. Organik malzemeler kullanılarak yapılan biyobilgisayarlar, şu anda hayal düzeyinde olsa da gelecekte gerçek olabilir. Bu cihazlar, biyolojik sistemlerden ilham alarak çok daha etkin çözümler sunabilir. beş. Yönlendirilmiş enerji sistemleri. Bilgisayarları şarj etme veya enerji tüketimi sorunları, kablosuz enerji aktarımı teknolojileriyle tamamen değişebilecek bir geleceğe sahip olabilir. Son olarak arkadaşlar, bilgisayar teknolojisi inanılmaz bir hızla gelişmeye devam ediyor. Geçmişten bugüne kadar olan bu yolculuk sadece başlangıç. Gelecekte bizi neyin beklediğini hayal etmek bile heyecan verici. Sizler de düşüncelerinizi ve bu konudaki fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.